Aşk ile çalışan yorulmaz. İlçemiz Ziyaret Tepesi'nde bulunan Dadaloğlu Kültür Merkezi'ni, Kaman'ımıza yakışacak mesire alanında çocuk oyun alanları, koşu, yürüyüş ve bisiklet yolları çalışmalarımız son hızla devam ediyor. İlçemizde üç ayrı su ekibimizle Hacıpınar Mahallesi'nde yeni su abone bağlantı çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. İlçemiz Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan sundurma ve bank yenileme çalışmalarımız devam ediyor. İlçemizde halkımız tarafından yoğun kullanılan alanları halkımız sağlığı için belirli periyotlarda ilaçlamalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Emre Demirci, Kaman Belediye Başkanı.